Şekil 1'de yamuk verilmiş, yani üst kenar ile alt kenar paralel. Şekil 1 EB boyunca katlanıp şekil 2 oluşturulmuş ve DAB açısı nedir diyor. Bize mavi açıyı soruyor arkadaşlar. Burada şurası 40 derecedir. Bir katlama olduğu için burada açıortay oluşur. Burası da 40 olur. Aynı şekilde bir katlama olduğu için burada açıortay oluşur. Burası doğru açıdır, yani 180 derecedir. 180 eksi 30'dan 150 olup 150'nin yarısı 75, 75 olur. Aradığımız açıya alfa dersek taradığım üçgende iç açıları toplamından alfaya ulaşırız. 75 artı 40 115 olup 180'den 115'i çıkardığımızda alfa 65 derece olur. Eşkenar dörtgenlerin alanları toplamının ABCD dikdörtgeninin alanına oranı 2 bölü 3'tür. HF 10 birim olduğuna göre GB uzunluğu kaç birimdir? Alttaki sarı şekil eşkenar dörtgen arkadaşlar. Bakın HF uzunluğu 10 sa AG uzunluğu da 10'dur. Dikdörtgeni şuraya çizeceğim. Dikdörtgenin şu kenar uzunluğu 10 artı x olmaktadır. Yukarıdaki eşkenar dörtgen ile alttaki eşkenar dörtgenin kenar uzunlukları aynı olduğundan eş eşkenar dörtgenlerdir. Alanları eşittir arkadaşlar. Burada eşkenar dörtgenin yüksekliğine H dersem alttaki de H olacağından şu uzunluk H cinsinden 2H'ye eşit olur arkadaşlar. Şimdi eşkenar dörtgenin bir tanesinin alanını yazalım. Yükseklik çarpı kenardır. 2 tane olduğu için 2 ile çarpıyorum. Eşkenar dörtgenin alanları toplamı bana bunu verdi. Dikdörtgenin alanı ise 2H çarpı 10 artı x'tir. Ve bu oran 2 bölü 3 olarak verilmiş. 2H'ler sadeleşir. Bunları da sadeleştirdiğimde 15 eşittir 10 artı x'ten x 5 birim olur. Bir tane düzgün beşgen verilmiş. BC uzunluğu 12'ymiş. Arkadaşlar önce BE sonra AD doğrultusunda kesiliyor. Oluşan dörtgensel bölgenin çevresi soruluyor. Arkadaşlar bakın BE CD'ye paralel, BC AD'ye paraleldir. Şu kesişim noktasına F dersem BF uzunluğu ile FD uzunluğu eşittir. Burada oluşan dörtgensel bölgede karşılıklı kenarlar paralel olduğundan karşılıklı kenarların uzunlukları da eşit olmalıdır. Bakın bu uzunluk buraya eşit, bu uzunluk da buraya eşit olmalıdır. Oluşan dörtgensel bölge bir eşkenar dörtgen oldu arkadaşlar. Bir kenar uzunluğunun da 12 olduğunu biliyoruz. O halde dörtgenin çevresi 4 çarpı 12'den 48 birim olur.
Şekil 1'deki eşkenar dörtgen EB boyunca katlanmış, şekil 2 oluşturulmuş, alfa sorulmaktadır. Arkadaşlar şekil 1'e katlanmış halini de çizelim. Şuraya alfa diyelim. Soruda şurası 36 olarak verilmiş. Bakın şu açıya x diyebilirim. Eşkenar dörtgen olduğu için bu x açısı şuraya eşit olur. Bir katlama olduğundan x açısı buraya da eşit olur. Şu üçgene dikkat edin arkadaşlar. Buradaki dış açı yani alfa artı x açısı kendisine komşu olmayan iki iç açının toplamına eşit olacağından x artı 36 olup alfa 36 derecedir. ABCE eşkenar dörtgen. O zaman dört kenar uzunluğu eşittir arkadaşlar. Burada da gösterebilirim. DEC eşkenar üçgen. Bu eşkenar üçgense ve bir kenar uzunluğunu tek çizgiyle gösteriyorsam bunları da tek çizgiyle gösteririm. EC boyunca katlanınca buraya gelir arkadaşlar. O zaman eşkenar üçgen olduğu için buralar 60 derecedir. Şöyle katlamadan öncekini çizersem burası 60 derece ise katlama olduğu için bu kısım da 60 derece olur. Arkadaşlar şurası 112 derece ise 112'den 60'ı çıkardığımda buraya 52 derece kalır. Şimdi EAD üssü üçgeni ikizkenar üçgen olduğu için taban açıları eşittir. Taban açılarını bulmalıyım. 180'den 52 çıkardığımızda 128 olur. 128'in yarısı da 64 derecedir. Arkadaşlar eşkenar dörtgende karşılıklı kenarlar paraleldir. Burası 112 ise 180'den 112'yi çıkardığımızda A açısına 68 derece kalır. Şurası 68 derece ise 68'den 64'ü çıkardığımızda alfa 4 derece olur. Şekil 1'de deltoid verilmiş. O zaman burada da bir ikizkenar üçgen var. Şöyle çizelim arkadaşlar. 60, 60 olacaktır. Demiş ki şekil 1 kullanılarak şekil 2 oluşturulmuş. Alfa nedir? Arkadaşlar şu açıyı çizgi açı ile gösterirsem bakın şekil 2'de böyle olacaktır. Burada şu açıyı 132 olarak verdiği için 3 tane eşit açının toplamı 132 ise 3'e böldüğümde bir tanesinin 44 olduğunu buluruz. O zaman şuradaki açılar da eşit olacağından, çünkü ikizkenar üçgendir, taban açıları eşittir. Eşit açıları bulmalıyım. 180'den 44'ü çıkardığımda 136 olur. 136'yı 2'ye böldüğümde 68 olur ve buradaki açı 60 artı 68'den 128'dir. Şimdi bu açıları şekil 2'ye yerleştiriyorum. Arkadaşlar tamamı 360 derece. 128 artı 128 256 olup 360'tan 256'yı çıkardığımızda alfa açısı 104 derece olur.
ABCD deltoid biçimindeki kağıt AE boyunca kesilerek iki parçaya bölünüyor. Parçaların alanları oranı 3/7 olduğuna göre CE'nin ED'ye oranı sorulmuş arkadaşlar. Şimdi burada alanlar oranı 3/7 ise 3A 7A şeklinde olmalıdır. Deltoidin alanı 10A'dır. Burada AC köşegenini çizersem deltoidin alanını iki eşit parçaya bölmüş olurum. O zaman tamamı 10A olduğuna göre yarısı 5A'dır arkadaşlar. Zaten şurası 3A ise tamamının 10A olması için buraya 2A kalır. Burada CE'nin ED'ye oranı sorulmuş. O zaman alanlar oranı CE'nin ED'ye oranını vereceğinden 2A bölü 3A'dan bu oran 2 bölü 3'tür. Şekil 1'deki eşkenar dörtgen, şekil 2'deki görüntüyü elde etmek için alfa açısı kadar döndürülmüş arkadaşlar. Dolayısıyla burası alfadır. Alfa açısı sorulmaktadır. Şimdi eşkenar dörtgen olduğu için dört kenar uzunluk eşittir. Arkadaşlar o dört kenar uzunluğunu burada gösterelim. Ve şekil 1'de de dört kenar uzunluk eşit olduğu için bu şekilde gösterelim. Şimdi burada A üssü B ile CB uzunluğunun eşit olduğunu görüyoruz. O halde A üssü CB üçgeni ikizkenar üçgen olduğu için taban açıları eşittir. 64 artı 64 128 olup 180'den 128'i çıkardığımızda buraya 52 kalır. Arkadaşlar şu açı 78 ise eşkenar dörtgen olduğu için buradaki açı da 78'dir. O zaman şurası 78 ise 78'den 52'yi çıkardığımızda alfaya 26 derece kalır.